Öyle meydan onun dediği gibi boş değil. Federasyondaki olay biraz ironik olduğu için anlatmak istiyorum. Müsaade edersen anlatacağım.
<laughs> Siz bilirsiniz de anlatma yani, ne diyeyim başka yani.
Şimdi bir <laughs> federasyonda bir toplantıdayız. Ben böyle oturuyorum. İşte federasyon başkanı böyle oturuyor. Ben onun yanında oturuyorum. Ali Bey bu tarafta oturuyor. Erden de benim yanımda oturuyor. 20 tane de işte kulüp başkanları var. Federasyon yetkilileri var. Bir kolay olay oldu yani. Şimdi olayın niteliğini hatırlamıyorum ama Ali Bey şiddetle kalktı. Erden'e böyle parmağını sallayarak seni dedi yanlış bir şey söylediğimi düzeltebilirsin. Sen söylesin dedi.
Ben de tam hatırlamıyorum da şimdi.
Ben söyleyeyim.
En kötü şey dedi herhalde. Bir kişiye dikkat et dedi.
Ben söyleyeyim sen düzelt.
Yok falan öyle bir şey dedi.
Ben dedi seni mahvedeceğim dedi. Aynen parmak sallıyor. Seni mahvedeceğim. Sen Koç ailesini tanımıyorsun dedi. Seni dedi mahvedeceğim dedi. Ticaret hayatında gece uykularını uyuyamayacaksın dedi.
Yok, o kısımları demedi başkanım ama.
Ben demedim onu.
Ama yani öyle bir, yani o nitelikte bir şey söyledi. Çok.
Yani şimdi tabii Erden yani benim oradaki mevcudiyetim çerçevesinde ben de kalktım. Ne diyorsun sen ya dedim. O esnada da federasyon başkanı iskemlesini geri çekti. Bizim aramız açıldı. Ne diyorsun sen ya dedim. Sen kimsin dedim. Sen kimsin dedim ya. Benim başkan vekilime sen bu lafları yani biraz iskonto ederek söylüyorum. Sen kimsin dedim ya. Haddini bil, otur aşağı. Tık. Aşağı. Şimdi bu sahte kabadayılık başka bir şey. Bu olaylar başka bir şey. Onun için iskonto ederek anlatıyorum. Erden'in ne benim korumama ihtiyacı var ne Galatasaray'ın korumasına ihtiyacı var. Erden kendi işinde başarıyı yakalamış, önemli bir marka yaratmış, yaptığı projeler ortada. Zaten Erden'i methetmeye gerek yok. Yaptığı işler ortada. Ali Koç'un amacı acaba yılan neden korkarmış biliyor musunuz? İyi anlaşan iki kardeşten korkarmış. Yılanın bu şey yani yazılan kitaplarda var. Yılan iyi anlaşan iki kardeşten çok korkarmış.
Biz kendimi şöyle tarif ediyorum. Arkadaşımla beraber, diğer yönetim kurulu üyesi arkadaşlarımla beraber 2 sene görev yaptık. Köylerde küpler vardır. Küplerin içinde bazılarında bal vardır. Bazılarında da sirke vardır. İçinde bal olan küp sızdırır dışarıya, bal sızdırır. Sirke olan <laughs> kulüp de sirke sızdırır. Dolayısıyla olayları böyle değerlendirmek lazım. Biz iyi insanlarız. Türkiye'de iyi futbol oynanmasını istiyoruz. Türkiye'de iyi bir, mutlu bir futbol seyircisi istiyoruz. Türkiye'de mutluluk istiyoruz. Yani biz bal küpüyüz. Evet.
Teşekkür ediyoruz.
Ben de.